Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Horrific Housing oynayacağız. Evet, bu oyunu hemen açıklıyorum. Ama açıklamadan önce abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Evet, bu oyunun amacı e, biz, bizim evlerimiz var. Evleri e, istediğimiz gibi inşa edebiliyoruz. Ama e, par- parayla, yani pa- gerçek para değil, oyun parası. E, inşa ettikten sonra başımıza kötü şeyler gel- geliyor. Mesela burada dağınık, dağınık evlerimiz var. E, en, en uzun süre kalan kazanıyor. Tek kişi olan tek kişi kazanır. Evet, benim evim burada. Abone olup like atıp bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Bu arada kar topu savaşı var. İçeri girsem iyi olur. Evet. Kar makinem. Vuruyorum. Çok güzel. Ama çok güzel vurdum. Öf! Efsane vurdum arkadaşım. Aa, bitti maalesef, bitti. Şöyle. Lan evimi bozdu bu. Hayır hayır, ben reklam bombardımanına düşmek istemiyorum. Heh, tamam. Terk edilmiş bir ev var. Ter, benim evim terk edilmesin. Aa, benimkisi zaman makinesi olsun lütfen. Kara delik. Ay, kara delik, kara delik sıçtı. Hayır. Hassas bir arı kovanı. Arı kovanı bana gelmesin. Arı kovanı gelmedi. Pigerik, Pigerik'e düşmesin. Dönüşeyim ben, dönüşeyim. Güzel olur aslında, tatlı. E, egzersizlere devam. Ay, şişko. Tamam, ben şişko değilim. Eee Christmas. Christmas mı? Aa, o benim evim şey oldu. Evet. İçici, güçleneceğim. Ya da şu, görünmezlik iksiri kazandım. Muhteşem oldu. Ee, bana bir tane içecek verdiler ve görünmezlik kazandım şu an. Gizleniyorum. Bana verme. Bana kötü bir şey verme arkadaşım. Yoksa yanarım. Hadi ya ana, lütfen çok güzel bir şey ver. Aha. Nereye düşeceğim? Hayır, yanlış yere düştüm. Olamaz. Nasıl bir şey olduğunu bilmeden kaybettim maalesef. Olsun. Ee, burada da yumurtalar var. beş tane yumurtayı birleştirirsek elmas yumurta kazanıyoruz. Customize'ye giriyorum. Param ne kadarmış bakıyorum. üç yüz kırk üç, üç yüz doksan dokuz gerekiyor. Ee, evimi düzenlersem e, my house ne renk? E, mavi olur, kırmızı olur, sarı, sarı olur.
Ee, sarı. Tamam, evet, bu olsun. Kaydedelim işte, böyle olsun. Ee, burada parkur var. Parkuru da oynayalım. Ee, bir kez geçen, yani e, birden çok sayılmıyor. İlk kez geçen, bu parkuru geçen arkadaşımız oyunu e, parkuru geçen arkadaşımız kazanıyor ödül. Para kazanıyor burada o oyunda. Ee, kastığı için maalesef düştüm. Heh, tamam, devam edelim. Şimdi e, şöyle geçiyoruz. Bunlar oynuyor bazen. Hiç girdiğimiz zaman bile düşüyor. Evet, buraya girdik. Buraya da girdik. Buraya da girdik. Umarım e, ben eğleniyorum. Umarım siz de eğleniyorsunuzdur. Eğlenmenizi çok istiyorum çünkü. Evet. Bu oyunda checkpoint de var. Yani burası checkpoint değil. Buralarda checkpoint değil. Maalesef en başa düştük. Ee, şöyle hayır, yine kaybettik. Neyse, ben bu parkuru yapmayacağım. Ee, ben burada uzun süre kalma yarışması yapacağım ama maalesef düştüm. Aa, bu da ne? Aa! Ben burada asılı kaldım. Yardım edin. Ben buradan çıkamıyorum. İmdat. <laughs> Maalesef şey yapamıyoruz. Aa, Murder Mystery oynuyorlar bunlar. Maalesef giremiyorum. Çünkü kaybettim. Evet, şimdi ben buradan nasıl çıkacağım bilmiyorum. Onun için biraz burada sohbet edelim. Evet arkadaşlar, arkamdaki duran yapışık e, robotun adını bilmiyorum ama beni takip ediyor. Ben sahibi değilim, ben onu kiralık aldım. Ama gelme artık. Gelme. Gelme dedim, gelme gelme. Sanki biz sevgiliyiz, Allah'ım tövbe yarabbim ya. Allah aşkına be. Güçlü bir not gökyüzünden düşüyor. Ay. Gökyüzünden düşmedi. Hani nerede benim notum? Arkadaşlarım bana mektup göndermişti ama ya. Lan sen de beni bırak artık. Bırak. Bırak sana yeter yeter. Arkadaşlar öyle <laughs> öpüşmeden önce son bir isteğimiz, istek yapmak istiyorum. <laughs> Şunu bırakalım artık. Evet. Spleef var, Cowboy var, kule var. Ee, Spleef seçiyorum. Cowboy sadece silah oyunu. Kule seçmişler. Ben de kuleyi seçeyim o zaman. Evet. Ben oyunu sevdim. Zaten oynuyordum. Sevdim deme, demeye ne gerek var ya. Sevdim deyince zaten sevdiğimizi anlıyoruz. Zaten oynamazsak. <laughs> Neyse, ben ne diyorum be? Arkadaşlar beni oynanmadı. Heh. Ölümcül lazer, ölümcül lazer.
Yanlama olmasın. Ölümcül lazer. Yanlama seçildi ya. Merhaba İbo. Biz burada kapana kısıldık. Şu şunla öpüşmekten bıktım. Lütfen bana yardım et. He, yanlama. Var mı robot artık yanıma gelmez yoksa onu pataklayacağım. Heh, tek başa. Tamam sen o duvarda dur, ben bu duvarda olayım. Çok güzel, tamam. Lan kapıyı niye açıyorsun robot? Var ya beni öldürmeye çalışıyor bu robot. Öpüşmem, öpüşmek mi istiyor, öldürmek mi istiyor? Elf olmak ister misin? Hayır istemem. Sağ ol kardeşim. Evet, bir oyuncu ev geliştirmesini alıyor. Kesinlikle benimkisi olmayacak. Evet. Çünkü ben bir şanssız bir patatesim yani. Biliyorsunuz hassas arı kovanı bende değil tabii ki de. Robotçum buna değerse seni öpüştürürüm bak. Allah'ım ya Rabbim. Bak değil mi? Robot bak bu çok hassas, bizi öldürebilir. Ya, robot bak sıyrılma. Var ya çok gıcıksın he robot. <gasps> Havai fişekler öldürücü müydü ya? Evet öldürücüydü galiba. Ee, Blizzard falan. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum ben. Kar yağıyor, kar yağıyor, lapa lapa kar yağıyor. Kar yağıyor, kar yağıyor, her yere kar yağıyor. Ağaçlar, yollar, çatılar bembeyaz oluyor. Tinky minky kukuli kar topu oynuyor. Kar yağıyor, kar yağıyor, lapa lapa kar. Artık kar yağmıyor. Kar yağmıyor da kar yağmıyor. Her hiçbir yere kar yağmıyor. Neyse hadi devam edelim. Aa, bir patlayıcı bir mayın var. Şuraya atlayabilsem ama riskli. Biraz kek al. Alayım. İyi, iyi yemek istiyorum. Abi ben keki çok seviyorum. Limonlu mu bu arada? Yani. Aa, deprem oluyor. Kim lan, kim şişko? Aa, beni e, tabii ki de benim. Sağ ol. Canım yükseldi ha. Canım çok yükseldi kankam ya. Epey yükseldi bu arada. Ha. En yüksek can benimkisi maksimum. Hayır bak benimkisi değil. Gidiyorum ben arkadaşlar ya. Canım gidip duruyor ya. Ben burada evde korunamıyorum. Var ya hep açıyor bu robot kapıları falan. Bak robotcum açma.
Ne? Anne! Anne, ben anneyim. Lan ben o zaman çocuk niye doğurmadım ya? Allah aşkına ya. Evet, ben bu oyunun gizemini araştırmak istiyorum. Şimdi çok merak ettiğim şeyler var. Bu ne? Yani burada şifre var. Ee, böyle şeyler var. Ee, ş- e, böyle şeyler var. He, hepsine basmaya mı çalışıyoruz? Ee, abicim sen ne yapıyorsun? Ya şimdi dur, ben şifre yapacağım abicim. Ee, bu mudur ya? Bu değildir bence. Lan! Oh my god! Oh my god! Yok artık! Bir dakika. Nasıl? Tekrar açacağım. Yanlış şifre değil değil mi? Yanlış şifre olup olmadığına bakacağım. Ya yok artık abicim, yok artık abicim. Abi bu ne? Abi. Abi bu ne? Abi inanamıyorum. Açayım şurayı. Açalım da gidelim. Abi. Sağ kafadan salladım. Abi bu ne? Arkadaşlar inanılmaz. Bir de şuraya bakalım. Ee, buralarda bir şey yok ama şuraya asla gitmek istemiyorum. Çünkü hep orada kalıyorsunuz. Ee, a, az önce altımdaki şey gitti mi? Yok ya. Yanlış görmüşümdür. Ha, anladım. Ee, şimdi ne alaka bu lan? <laughs> Lan bu ne alaka lan? Ben bu ozan... Ne? Abi? Sıkışık mı kaldım ben burada? Abi bu ne? Bilgi. G. K. Topla. Abi. Abi ben K mi topladım az önce? Lan bil. Lan seninle bir bağlantısı mı var bu oyunun? Abi dur. Bir tane kasa var. Bir dakika dur dur. E ben burada asılı kaldım ama. Ha. Abi var ya sen gizemlerle dolusun. Gerçekten ya inanamıyorum. Şimdi dur bunun gizemi. Bir dakika. Efsane kasabada bir tane e, gizli bir yer vardı. E, bir tane yemek yeri vardı. Orası orası değil miydi? Giremiyoruz biz buraya şimdi. E, ama arkadaşlar gerçekten inanılmaz bir şey yaşadık. Ee, bu ne bilmiyorum. Duvar ya da asansöre benzer bir şey. Onu bilmiyorum ama gerçekten çok e, bir şey olduğunu biliyorum. Gerçekten muhteşem bir...
Arkadaşlar Allah rahmet eylesin. Bu robot beni cinayete zorluyor ya. Evet, şimdi kasabaya geçtik. Umarım burada da robotçuğumuz gelmez. Yoksa ben bununla öpüşürüm. O benimle öpüşmez. Ben onunla öpüşürüm. Gelmedi. Güzel. Başlayalım. Bir oyuncu ev geliştirmesi alıyor. Bakalım benimkisi mi? Çok güzel ya. Allah'ım ya Rabbim. Uzaylılar. Run run. Tamam. Ben burada koşu bandı yapacağım. Kanka ben geri gitmiyorum. Ben geri geri gidiyorum. Arkadaşlar şimdi burada bir şey yok. Nasıl bir şey var onu da bilmiyorum. Zemin lan mı? Uf. Benim, benimkisi ya. Genişlese ne olacak? Bir sürü yerimiz var zaten. Robotla öpüşmeyi tercih ederim. Evet arkadaşlar, programın sonuna geldik. Tabii ki de bundan önce robotun istediği bir şey yapacağım. Robot gel. Robot. Robot bela mısın robot? Umarım eğlenmişsinizdir. Çünkü ben epey bir eğlendim. Gizemler vardı. Ee, eğer bu Roblox oyunların devamı gelmesi için üç like bekliyorum. Görüşürüz. Hoşça kalın.